Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Bir yumak bebe yünüm var arkadaşlar. Şöyle 3,5 milimde tunus tığım var. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Öncelikle zincir çekerek başlayacağız. Şöyle kilit zincirimi oluşturuyorum ve sıkıca çektim. Diğerlerini çok sıkı çekmeyeceğiz. Çünkü tunus işinde toparlanma yapar sıkı zincir çekersek. Bu kadar zincir benim için yeterli arkadaşlar. Hemen şimdi modelimizi geçelim. Hemen şöyle ilmeğimi uzattım. Buradaki ilmekten hemen bir tane zincirden ilmeğimi çıkardım. Diğerinin boyuna kadar uzatıyorum. Şöyle parmağımla tutuyorum. Buradaki zinciri atlıyorum. Bir zincir atlayıp ikinci zincirden batıyorum. Şöyle ilmeğimi çıkardım ve uzatmadan bir tane zincir çekiyorum ve uzatıyorum. Tekrar bir tane zincir çek, ilmeğimi çıkardım. Zincirimi çekip uzatıyorum. Aynı yere batıyorum, aynı zincire ilmeğimi çıkardım. Bir tane zincir çektim, uzattım. Şimdi buradan arkadaşlar bir tane zincir atlıyorum. İkinciye batarak böyle tek bir tane ilmek çıkardım. Bunu bırakıyorum. Buradan bir tane zincir atlıyorum. Bir sonrakine batarak ilmeğimi çıkarıyorum. Zincir çekerek uzatıyorum. Aynı zincire batıyorum. İlmek zincir çekerek uzatıyorum. Aynı zincire batıyorum. Şöyle zincir çekip uzatıyorum. Bir yerden 3 tane çıkarıyoruz. Bir zincirden de bir tane çıkarıyoruz. Bunu atlıyorum. Bir sonraki zincirime batıyorum. Eğer bu şekilde çıkarmazsanız altı böyle çok çekmiş olur arkadaşlar. Çünkü bir yerden 3 tane çıkardığımız için. Bunu atlıyorum. Bir sonraki zincire batıyorum.
Zincir çekip uzatıyorum. Tekrar buraya batıyorum. Bir sonrakine batıp uzatıyorum. Tekrar aynı yere batıp zincir çekip uzatıyorum. Bunu atlayıp bir sonrakinden bir tane çıkarıyorum. Bunu atlayıp bir sonrakine batıyorum. Şöyle zincir çekip uzatıyorum. Aynı yere batıyorum tekrar. Yine uzatıyorum. Aynı yere batıp üçüncü ilmeğimi çıkarıyorum. İki tane daha çıkaralım. Şimdi bunu atlayıp bir tanesini atlıyorum. Bir sonrakinden bir tane zincir ilmek çıkardım. Bunu atlayıp bir sonrakine batıyorum. Yine bundan 3 tane çıkarıyoruz. 1, 2, 3. Bu kadar bizim için yeterli arkadaşlar. Hemen bunu atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. İlmek çıkardım ve atlamadan, bura bizim kenarımız, kenar ilmeğimiz. Burayı atlamadan iki tane de yan yana ilmek çıkardım. Burada da iki tane çıkarmıştık. Şimdi kapatmaya sıra geldi. Öncelikle tek bir tane kapattım. Sonra bir tane daha kapatıyorum. Şimdi burada 3 tane beraber çıkarmıştık arkadaşlar. Bunların üçünü beraber kapatıyorum. Şöyle üçünü beraber kapattım. Şimdi bir kapatıyoruz. Bir tane kapattık. Başını alıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. 3 kapattık. Başını alıyorum. Bir tane kapattım. Yalnız böyle sıkı sıkı kapatmayalım. Oldukça bol kapatalım. Tekrar başını aldım. 3 taneyi beraber kapatıyoruz. Şöyle başını alıyorum. Bir tane kapattık. Sonra şu 3 tane çıkardığımızı kapatıyoruz. Başını alıyorum. Bu 3 taneyi beraber kapatıyorum. Başını alıp önce tek kapatıyorum. Sonra 3 taneyi beraber kapatıyoruz. Burada 2 tane kenar ilmeğimiz var. Bunları tek olarak kapattım. Şöyle bir görüntümüz oldu arkadaşlar. Şimdi bunu yaptıkça düzelecek. Şöyle ilmeğimi uzattım. Şimdi şurada bir tane tek ilmeğimiz var gördüğünüz gibi. Şu ilmeğin şöyle içinden batıyorum ve karşıya. Şöyle gördüğünüz gibi bir delik oluştu. Buradan batıyorum. İlmeğimi çıkardım ve bir tane zincir çekip uzatıyorum. Yine aynı buradaki ilmeğin içine batıp karşıdan ilmeğimi alıyorum ve şöyle uzatıyorum.
Aynı tek ilmeğin içine batıyorum. İlmeğimi alıyorum ve uzatıyorum. Burada 3 taneyi beraber alıyoruz. 3 tane çıkarmıştık ya. Bu üçünün içinden giriyorum. Şöyle düz olarak bir tane ilmek çıkarıyorum. Burada bir tane tek ilmeğimiz var gördüğünüz gibi. Buradan batıyorum ve şöyle yandan karşıya. Buradan hemen ilmeğimi çıkarıyorum. Zincir çekip uzatıyorum. Yine aynı bunun içinden batıyorum. İlmeğimi çıkarıp uzatıyorum. İlmeğimi çıkardım. Zincirimi çektim ve uzattım. Burada üçlü çıkardığımız grubumuz var. Bu üçünden de beraber alıp bir tane ilmek çıkarıyorum. Şimdi bu arada bir tane çıkardığımız zincirdeki ilmeğimiz. Bunun şöyle buradan batıyorum. Şöyle arkaya batarak ilmeğimi alıyorum. Şöyle tek olarak uzatıyorum. Yine bunun içinden batıyorum. İlmeğimi aldım. Zincir çekerek uzattım. Yine aynı yerden batıyorum. Uzatıp şöyle ilmeğimi uzattım. Buradaki üçlüye geldik. Üçlüye batıyorum. Şöyle bir tane üçlüden çıkarmış olduk. Yine tekliye geldik. Tekliden 3 tane çıkarıyoruz. Tekliye battım. Şöyle arkadan alıyorum ve ilmeğimi çıkardım. Tekrar aynı yere batıyorum. Bir tane ilmek çıkarıp uzatıyorum. Tekrar aynı yere batıp bir ilmek çıkarıp uzattım. 3 tane aynı ilmeğin içinden 3 tane ilmek çıkardım. Ve buradaki ilmeğe batıyorum. Üçünden bir tane çıkarıyoruz. Ve yine aradaki tekli ilmeğimize geldik. Tekli ilmeğe batıyorum. İlmeğimi çıkarıp uzattım. Buradan 3 tane çıkarıyorum. 3 tane çıkardım ve şöyle buradaki 3 taneden batıp bir tane ilmek çıkardım. Burada da kenarda 2 tane ilmeğimiz var. Bu ilmeğe de yine model yapıyoruz arkadaşlar. Burada tek ilmeğim var. Buna da batıyorum. Şöyle ilmeğimi çıkarıp uzattım. Uzattım. Yine üçüncü ilmeğim. Zincir çekip uzattım. Bu kenar ilmeğime batıyorum. Şöyle ikili batacağım. Ve kenar ilmeğimi çıkarıyorum. Bu sıramızda bu şekilde olmuş oldu. Gördüğünüz gibi atladık. Üstte genişleme olduğu için alt tarafı da çekme yapmadı. Şöyle uzattık. Şimdi yine kapatıyoruz arkadaşlar.
Öncelikle bir tane tek kapattım. Bu sırada bir tane tek kapatıyoruz. Burada kenar ilmeğimiz bir tane var. Gördüğünüz gibi 3 tane ilmeğimiz burada. Hemen buradan çıkardıklarımız. Bunların üçünü beraber kapatıyorum. Başını alıyorum. Bir tane ilmeğimi kapatıyorum şimdi. Şimdi şu başındakinden 4 oluyor arkadaşlar. Ben bunu saymıyorum. Buradakileri sayarak size söylüyorum. Şöyle başını alıyorum. Üçünü beraber kapattık. Başını alıyorum. Bir tane ilmeğimi kapattım buradan. Şimdi 3 taneyi kapatıyorum. Üçünü beraber kapattım. Tekrar başını alıyorum. Bir taneyi beraber kapattık. Başını alıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Bir tane, üçünü beraber kapattım. Bir tane kapatıyorum. Üçünü beraber kapattım. Son kenar ilmeğimizi kapatmış olduk. Şimdi yine arkadaşlar iki tane kenar ilmeğimiz olacak. Ondan sonra modelimizi kuracağız. Modelimizi kaydırıyoruz. Şu tek olanlara her zaman model kuracağız. Şimdi bu bizim kenar ilmeğimiz. Hemen buradan şöyle batıyorum. 3 taneden bir tane ilmek çıkardım. 1, 2 kenar ilmeğimiz oldu. Başlangıçtaki gibi. Nasıl başladıysak biz o sırayı şimdi tekrar ediyoruz. Hemen buradan şöyle tek ilmeğe batıyorum. Buradan batıyorum. Şöyle arkadan ilmeğimi alıp zincir çekip uzatıyorum. Tekrar buradan batıyorum. İlmeğimi alıp uzatıyorum. Aynı yerden batıyorum. İlmeğimi alıp uzatıyorum. 3 tane ilmek çıkardık aynı yerden. Buradaki 3 taneden bir tane ilmek çıkarıyorum. Modelimiz de zaten ortaya çıkmaya başlıyor gördüğünüz gibi. İlmeğimi çıkardım. Hemen buradaki ilmeğe batıyorum. İlmeğimi çıkarıp şöyle uzatıyorum. Yani aslında oldukça kolay arkadaşlar. 3 taneden bir tane çıkarıyoruz. Tek olandan 3 tane çıkarıyoruz. Bütün formül bu. Şöyle buradaki tekli ilmeğime batıyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. Tekrar buraya batıyorum. İlmeğimi çıkardım. Tekrar buraya batıp zincir çekip ilmeğimi uzatıyorum. 3 tane çıkarıyoruz tek yerde. Şöyle sonuna da geleyim. Sonu da göstereyim. Aynı tekli ilmeğe geldik. Zaten yapılışı anlaşıldı.
Sadece başlarında ve sonlarında arkadaşlar değişiyor. Bir sırada bir ilmek oluyor, bir sırada iki ilmek oluyor. Şöyle uzattım ve tekrar ilmeğimi alıyorum. 1, 2, aynı yerden üçüncü ilmeğimi çıkardım. Şimdi burada kenarda 2 tane kenar ilmeğimiz olacak. Buradaki 3 taneden bir tane çıkarıyorum. Şimdi tekrar kenar ilmeğimi çıkarıyorum. Kenardaki ilmeğime batıp burada yine iki tane kenar ilmeğimiz, burada da yine iki tane kenar ilmeğimizle başlamış olduk. Şimdi kapatmasını nasıl kapatıyorduk? Şöyle öncelikle tek olarak kapattım. Kenar ilmeğimiz. Bir tane daha kenar ilmeğimiz var bu sırada. Bunu da tek kapattım. İki tane tek kapattığım ilmeğim oldu. Şimdi şu üç tanesini beraber kapatıyorum. Başını aldım. Üçünü beraber kapattık. Başını alıyorum. Bir kapatıyorum. Başını alıp üçünü kapattım. Şu ilmeği saymıyorum arkadaşlar ben. Onunla beraber 2 oluyor. Onunla beraber 4 oluyor buradakiler. Ben onu saymadan şöyle üçünü beraber kapattık. Şimdi bir tane kapatıyorum. 3 tane kapatıyoruz. Bir kapattık. 3 tanesini kapatıyorum. Pardon, şu da onun. 3 tanesini kapattık. Burada 2 tane, 3 taneyi kapattık arkadaşlar. Tek kapattık, 3 kapattık. Şimdi burada kenar ilmeğimiz 2 tane var. 2 taneyi kapatıyorum. 2 taneyi kapattık. Yine baştan modelimizi kuruyoruz. Şöyle ilmeğimi uzattım. Hemen şöyle buradaki tek ilmekten batıp şöyle arkadan da geçiyorum ve buradan hemen modelimizi kuruyoruz bu sırada. Bir sırada bir tane örüyoruz, ondan sonra kuruyoruz. Bir sırada hiç örmeden kuruyoruz. Aynı ilmeğin içinden 3 tane çıkardık. Bu bizim kenar ilmeğimiz, diğeri onunla çıkardığımız ilmekler. Buradaki üçünden şöyle alıyorum. Şöyle buradakinden yine 3 tane çıkarıyoruz. Bu bizim ikinci sıranın tekrarı. İkinci sırayı da tekrarlamış oldum. Şöyle başlangıcını göstereyim. Şimdi bırakacağım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde biraz ilerleyince oldukça güzel bir model arkadaşlar. Şimdi küçük olduğu için çok da göstermedi. Ben şöyle büyük bir parçada yapayım. Son bölümde görüşmek üzere diyelim.
Arkadaşlar ben şöyle büyük bir parçada yapıp tamamladım. Bundan benim gibi bebe yünüyle çalışarak çok güzel bir battaniye elde etmiş olursunuz. İnce iplerden, angora iplerden çalışırsanız arkadaşlar çok güzel yelek yapabilirsiniz. Birçok yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model oldu. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.